Schengen vizesiyle Avrupa'ya çıktın. Peki iltica başvurusu nereye yapılmalı? Dublin Anlaşması'na göre ilk girdiğin ülke senin iltica başvurunu almakla sorumlu. Yani Fransa'dan vize aldıysan ve Fransa'ya girdiysen iltica başvurunu doğrudan orada yapabilirsin. Ancak Fransa'ya gidip oradan Almanya'ya geçip Almanya'da başvuru yaparsan veya İsviçre'ye başvuru yaparsan seni geri Fransa'ya gönderebilirler. Bu Dublin kuralı. İltica sürecinde zaman kaybı ve belirsizlik yaşamamak için önemli. İltica etmeyi planlıyorsan vizeyi aldığın ülkeye giriş yapıp başvurunu orada yapman daha doğru olur. Biyometrik veriler, giriş damgaları sistemde görünür. Yani girdiğin ülke bellidir. Bu yüzden iltica sürecine başlarken doğru ülkede ve doğru zamanda başvuru yapmak çok önemli. Daha fazla bilgi için takipte kal. Soruların varsa yorumlarda buluşalım.